Kürsü TV'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden yeni bir yayınla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Merkez Parti Erzurum İl Başkanı Ahmet Yılmaz bizlerle birlikte. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizleri davet ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben bizi kırmayıp katıldığınız için ben de çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey, öncelikle Erzurum'da yaşıyorsunuz ve Erzurum'da aslında vatandaşla da iç içe bir il başkanısınız. Vatandaşın dertleriyle, sorunlarıyla ilgilenen bir il başkanısınız. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Erzurum'da halk ve esnaf bu pandemi döneminde, pandemi sürecinde ne durumdalar? Baktığımızda sıkıntıları, şikayet ettikleri, dert yandıkları şeyler nelerdir?
Maalesef bu pandemi, özellikle pandemi süreci dolayısıyla devlet, hükümet, Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere esnafın yanında olması gerekirken tamamen esnafın karşısında, esnaf bunların umrunda değiller. Bir örnek vermek istiyorum.
Tabii.
Bu pandemi dönemi dolayısıyla kıraathaneler, kahveler kapalı olan yerler var, iş yerleri var. Geçen vatandaşın biri bana mesajı da gönderdi. Başkanım dedi, bunlar bize böyle bir şey yapıyorlar. Mesajı okudum. Erzurum'da eski kapalı olan iş yerlerinin su sayaç numaralarını biliyorlar. Kıyas okuma bedeli. Yani açıkken, iş yeri açıkken atıyorum 500 TL su faturası geliyorsa kıyas okuma bedeli olarak tekrar 500 TL fatura gönderiyorlar. Hatta şöyle mesajda şöyle açıklama yapıyor. Kıyas okuma bedeli gecikme tutarı hariç. Bu vatandaşlar ödemediği takdirde bir de gecikme tutarı olacak. 1-2 ayı geciktirdiği zaman bir de icraya gidecek. Yani vatandaş zaten iş yerini kapatmış.
Evet.
Bu su sayaçlarının okuma bedeli ne alaka? Onu çözemedik. Gerçekten milletin yanında olması gerekirken millet, esnaf özellikle şu anda kan ağlıyor. Yani adamların iş yerlerini kapatmış, herhangi bir yardım, herhangi bir kira bedeli söz konusu değil. Özellikle mesela Erzurum'da Büyükşehir Belediyesi adı altında iş yerleri vardır ve o iş yerlerinde kıraathaneler de vardır, kapalıdır.
Erzurum Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanları üst yazı yazdılar. En azından pandemi dolayısıyla kapalı olduğu dönemlerde kira bedelinin alınmamasını istediler. Vakıflar Müdürlüğü'nün de iş yerleri var. Onlara da gönderdiler. Maalesef Erzurum Büyükşehir Belediyesi buna kesinlikle hiçbir şekilde bir yazı göndermediler. Sadece Vakıflar Bölge Müdürlüğü yani almama değil de en azından 3 ay erteleme kiralarını 3 ay erteleme konusunda bir yazı gönderdiler.
Hı hı.
Oysa devlet bir babadır.
Evet.
Millet evlattır. Yani baba evladını korumalı. Öyle bir duruma getirmişler ki hiç kimse kimsenin umrunda değil, vatandaşları sokaktan alıyorlar, evlerine tıkıyorlar. Yani bir iş yerinin öyle iş yerleri var ki 7 tane 10 tane eleman çalıştıran iş yerleri var. Her bir elemanın 2-3 tane de ailesi var. Yaklaşık 15-20 kişi ve 7 tane aile veya 5 tane aileyi mağdur ediyorlar. Bu mağduriyetler giderilmiyor. Ya en azından esnaflar şunu söylüyor: biz işçilerimizi çıkarmak istemiyoruz.
Hı hı.
Evlerimiz kira, iş yerlerimiz kira. Bir de üstüne para kazanmıyoruz. Bir de üstüne Büyükşehir Belediyesi eski tarafından bize otomatik mesaj gelir. Kıyas okuma bedeli adı altında bize faturalar gönderiliyor.
Hı hı.
Erzurum biliyorsunuz iklim dolayısıyla kış mevsimi geldi. Doğalgaz özellikle.
Hı hı.
Doğalgaz Erzurum'da kesinlikle şöyle bir şey düşünüyoruz siyaseten, doğalgazda vergi indirimi olması gerekirken Erzurum'da maalesef esnaflar hiçbir şekilde düşünülmüyor.
Evet.
Bu konuda esnaflar gerçekten çok müzdarip. Geçenlerde bir esnaf, market işleten bir esnaf bana sosyal medyadan ulaştı. Faturasını gönderdi. Kapatılması gereken saatten 10 dakika sonra.
Hı hı.
Burası genelde market içi değil de marketin dışına da malzemelerini koyarlar. Dışarıdaki malzemeleri içeri atarken bir 10 dakika gecikmiş. 10 dakika geciktiği için 3150 lira para cezası. Yani hükümet açıkçası insanlardan bu durumda nasıl yardım ederiz değil de nasıl ve ne kadar ceza yazarız.
Evet.
Böyle bir duruma gelmiş. Gerçekten insanlar şu anda kan ağlıyor. Kepenk vurmaya çalıştılar. Esnaflar iş yerlerini kapatmaya çalışıyorlar. Hatta kiralarını ödemeyen anahtarını iş yeri sahibine atıp gidiyorlar. Gerçekten zor bir durum yaşıyorlar. Allah yardımcımız olsun.
Yani aslında bu dönemde devletin, hükümetin sizin de söylediğiniz gibi esnafa, halka destek olması gerekirken şimdi söylüyorsunuz bir 10 dakika geç kapatmayla bu cezayı Kesen bir sistem var ne yazık ki bizim ülkemizde. Destek olunması gerekirken aslında gördüğümüz kadarıyla Erzurum'da aslında birçok yerde aynı şey geçerli. Bu pandemi sürecinde devletten hiçbir destek alamadılar. Ve çıkıp esnafı da dinlemedikleri için, esnafın görüşlerini almadıkları için aslında sosyal medya mecralarından haberlerde bazı kısım medya bunu yansıtmaya çalışıyor ama bunlar yansıtıldığında da hayır, yalan, öyle bir problem yok, ülke çok iyi, ekonomi çok iyi tarzında geri dönüşler geliyor ama görüyoruz ki sizin de anlatmış olduğunuz kadarıyla gerçekten millet kan ağlıyor.
Maalesef. Hükümetin söylediklerine göre ekonomide pik yapmışız.
Evet.
Müthiş bir ekonomimiz var. Oysa öyle değil. Yani evet, bazı esnaflara kredi adı altında destek verildi. Verilmedi desek yalan olur. Ancak yani şunu yapabilirlerdi.
Geri alınması.
Bakın biz Merkez Parti'de özellikle işi ehline verme konusunda dikkat ediyoruz.
Hı hı.
İşi ehline verilmediği takdirde evet, hükümet bazı esnaflara 25 bin artı 25 bin adı altında Halk Bankası'ndan destek verildi, krediler verildi ama şöyle bir şey yapılabilirdi. Özellikle bu pandemi döneminde kesinlikle ödemeniz olmasın, ödeme yapılmasın, pandemiyi bir atlatalım, şu yükü bir üzerimizden atlatalım, ondan sonra ödemenizi yapalım.
Evet.
Onu yapacağına maalesef kredi verdiler, 5 ay sonra, 6 ay sonra ödemeniz var. Esnaf kredi çekti geçen dönemlerde 6 ay öncesinde kredi çekti. Şu anda yine kapattılar ama yine ödemeleri geldi. Ödeme yapacaksınız. Yani devletin en büyük işi milleti, halkı, vatandaşı elinden geldiği kadar borçlandırmak. Bakın geçenlerde bir üniversite öğrencisiyle konuşuyoruz. Bayan arkadaşımız, 2 tane üniversite öğrencisi. İş bulamıyorum. Artık işten ümidimi kestim. Çalışmaktan ümidimi kestim. Evlenmek istiyorum. Ev hanımı olmak istiyorum. Onu da yapamıyorum. Neden diye sordum. Çünkü borçluyuz. Borçlu olarak evlenmek istemiyoruz.
Evet.
Yani öğrencilere öğrenci kredisi vermiş. Öğrencinin ödeme gücü yok, çalışma gücü yok. En azından yapılandırma durumu yok. Faizle birlikte bu ödemeleri tekrar geri istiyorlar. Oysa devletin en büyük görevi vatandaşına, milletine iş bulmak ve esnaflarına yardımcı olmaktır.
Hı hı.
Ama maalesef öyle bir siyaset var ki ülkemizde AK Parti, Türkiye geneli söyleyeyim, çalışıyor mu? Evet, gerçekten müthiş bir şekilde çalışıyor. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ticari zekaları mükemmel. Çalışması şu şekilde: siyaset adı altında ticaret yapılıyor. Halka yardım yapılmıyor.
Yani vatandaşlar bazen görüyor, diyor ki işte şunlar yapıldı. Mesela Erzurum için söyleyeyim. Erzurum Büyükşehir Belediyesi kafe işletiyor, restoran işletiyor, lokanta işletiyor, inşaat sektörü işletiyor. Yani yapmadığı bir iş yok. Merak ediyorum acaba ticari taksi veya simitçiliğe de başlar mı diye düşünüyoruz. Halk şu şekilde Erzurum'un yerli esnaflarına para kazandıracak bir sektör bırakmadılar. Ticaret yapıyorlar. Bir kentsel dönüşüm adı altında iş yapıyor, inşaat işi yapıyor. Ama maalesef kentsel dönüşüm değil, rantsal dönüşüme dönmüş. Yani AK Parti gerçekten Türkiye genelinde gözlemlediğim kadarıyla açıkçası siyaset adı altında ticaret yapıyorlar. Müthiş bir şekilde çalışıyorlar.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum.
Bu da buyurun.
Çok güzel anlattınız. Erzurum'un sıkıntısını, problemini aslında her yerde şu anda iktidarda olan parti, AK Parti iktidarının aslında vatandaşa, esnafa hiçbir şekilde destek olmadığının farkındayız. Ama tüm bunları bilmemize rağmen çıkıp ekonomide pik yaptık diyebilen bir hükümetimiz var. Peki tüm bunları değerlendirdiğimizde Erzurum'daki halkın şunu çok merak ediyorum. Erzurum halkının bu kadar sıkıntı çekmesine rağmen acaba siyasi partilere bakışı nasıldır? Yani olası bir erken seçimde veya 2023 seçiminde Erzurum halkı şunu der mi? Ya evet biz bu kadar sıkıntı çekiyoruz. Devlet bize bir destek vermedi. Ancak bu iktidarın dışında da benim güvenebileceğim başka bir parti yok. Mecburen tekrar vermek zorundayım mı der? Yoksa farklı bir partinin gelip Erzurum'u değerlendirmesine müsaade eder mi?
Aslında vatandaşlar bir önceki seçimlerde kararını vermişti. Ancak hükümet ve küçük ortaklarıyla birlikte bu bir beka meselesi deyip bizim Türk milletimiz de mağduriyetten yanadır, mağdurdan yanadır.
Hı hı. Evet.
Bunun için tekrar bir şans vermek istediler. Benim gözlemlediğim kadarıyla, halkla, vatandaşla konuştuğum kadarıyla açıkçası geçenlerde vatandaşın biri şunu söyledi. Bu dünyada iki tane tokat vardır. Bir Allah'ın tokadı, iki milletin tokadı. Bu milletin tokatını yiyecekler. Buna eminiz. Yani siyaseten iktidar partisi ve ortakları, mevcut siyaset, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı dahil olmak üzere bakın öyle bir şey çıkardılar ki isimlerinde bile bir tezat var.
Hı
Biri Cumhur, biri millet. Cumhur kimdir, millet kimdir?
hı.
Yani milleti birbirlerine düşman edecek şekilde siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ben Merkez Parti'ye geçmeden önce bir laf söylemiştim. Siyaset eşittir menfaat demiştim.
Bir gazeteci arkadaşımız Merkez Parti'ye geçtikten sonra bu soruyu bana sordu. Başkanım siz aynı fikirde misiniz? Siyaset eşittir menfaat mı? Tabii ki dedim, yine aynı şekilde düşünüyoruz. Merkez Parti olarak da aynı şekilde düşünüyoruz. Ama menfaatleri karıştırmamak şartıyla vatan menfaati, millet menfaati, memleket menfaati doğrultusunda siyaset yapılmalı. Maalesef mevcut siyaset yandaş menfaati, ihale menfaati, akraba talukat menfaatine dönüştürerek siyaset yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir siyaset gerçekten etik olmayan bir siyaset. Onun için Merkez Parti sadece iktidar partisine karşı bir siyaset yapmıyor. Merkez Parti hem iktidara muhalefet hem de muhalefete muhalefettir. Yani mevcut sisteme muhalefetiz biz.
Hı hı.
Bakın yani biraz önce söyledim ya, AK Parti gerçekten çok güzel çalışıyor. Müthiş bir şekilde çalışmaları var. İktidar Partisi mesela hastane yapılıyor. Erzurum'daki şehir hastanesi adı altında bir hastane yapılmış. Gözlemlediğim kadarıyla gittim, gördüm. Yani görünen şu, dünya çapında en iyi hastanelerinden biri. Bu hastanede olmazsa olmaz. Ama bölüm bile yok. Erzurum'da hastası olan bir vatandaşla görüştük. Metabolizma bölümü yok. Çölyak, Akdeniz anemisi gibi bir hastalıkların bölümü yok. Erzurum'da böyle vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarımız ya İstanbul'a ya Ankara'ya ya İzmir'e gidiyor. Nerede kaldı bu dünya çapında güzel hastanemiz? Yani hukuk sarayı adı altında saraylar yapılıyor. Hukuk var ama içinde adalet yok. Okul var ama içinde eğitim yok. Çiftçilik konusunda ahır yapılıyor. DAP projesi adı altında ahır var ama üretim yok. Yani işi ehline verilmediği takdirde sadece parayı betona yatırırlar. Ve bu millet şunu anladı, beton karın doyurmaz. Erzurum'da üç şey vardır. Üretim açısından bir tarım, iki teknoloji ve turizm Erzurum'da geçerli. Tarımı gerçekten bitirme noktasına getirdiler. Ben kendim şehirde tacirim ama köyde de çiftçiyim.
Hı hı.
Eskiden çiftçiler 1 kilo buğday ile 1 litre mazot alırdı. Şu anda 7 kilo buğday 1 litre mazot alıyor.
Yani çiftçiler gerçekten çok mağdur durumda. Erzurum yöresinde özellikle Pasin Ovası'nda müthiş bir şeker pancarı ekilirdi. Erzurum'da şeker fabrikası vardı. Şeker pancarı fabrikası vardı. Hatta yani bürokratlar bile, Cumhurbaşkanı, başbakanlar, bakanlar bile şeker fabrikasının misafirhanesinde bulunurlardı. Şu anda özelleştirdiler. Hiç kimse yok. Bir evin, yani 90'lı yıllarda bir evin şeker pancarı ektiği miktarı şu anda Erzurum'un tamamı ekemiyor.
Doğru.
Neden? Çünkü milleti kurtarmıyor, çiftçiyi kurtarmıyor. Yani zarar ediliyor. Esnaflar gerçekten çok mağdur durumda. Şehir merkezinde özel halk otobüsleri, biliyorsunuz %50'sini dediler tamamlayacaksınız, %50'si boş kalacak. Ama bunun yanında sadece özel halk otobüsü sahiplerine 1000 TL para verdiler. Oysa 1000 TL değil, 2000 TL sadece günlük mazot yakıyorlar. Ve bunların %50'sini yolcu alıyorlar. %50'sinin de bir kısmı polis, emekli ve engelli kardeşlerimizin ücretsiz kartları var. Ve bu ücretsiz kartlarının kişi başı yolculuğundan belediye buna sadece 1/4 parasını veriyor. Bakın, belediyecilik hizmet binası olması gerekir. Esnaflara şunu söyleyebilir. Ücretsiz olan vatandaşlarımız var, polislerimiz var. Bu pandemi dolayısıyla sağlık personelimiz var, yaşlılarımız var, engellerimiz var. Bunları alacaksınız, almak zorundasınız. Ancak bunların ücretini bizim kurum olarak tamamını size ödeme yapacağız diye bir hizmet sunmaları lazım. Bir hizmet sektörü değil, bir ticaret sektörüdür. Yani her konuda ekmek konusuna gelince mesela Erzurum'da 2010 yılında ekmek 90 kuruştu. Bir unun kilosu, 50 kilo un 45 TL'ydi. Çuvalı 45 TL'ydi o dönemlerde. Şu anda unun çuvalı 155 TL, ekmek yine 1 TL. Asgari ücret 700 TL iken şu anda 2400 TL. Sigorta, vergi, matrak, yani en azından bu pandemi dolayısıyla vergilerin, sigortaların, matraklardan, yani devletin milletinin yükünü alma adı altında gerçekten büyük bir çalışma yapması gerekirken maalesef ceza üzerine ceza, para toplamaya çalışıyor. Hatta burada da kendilerini belli ettiler.
Yani geçen pandemi döneminde IBAN numarası vatandaşlarına attılar.
Evet.
Hani biz ekonomide pik yapmıştık. Geçenlerde akp Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Biz bu pandemi dolayısıyla bazı ülkelere yardım yapıyoruz. Ben gerçekten merak ediyorum, bu bazı ülkelerin içerisinde Türkiye var mı?
Maalesef.
Maalesef siyaset gerçekten yani çok zor bir durumda. Tamamen mevcut siyasete bizim karşı olmamızın sebebi, siyaset öyle bir duruma gelmiş ki, özür dilerim, affınıza sığınarak söylüyorum, ayaklar altına alınmış bir durumda. Bu ülke iflas etmiş, bu ülke icralık olmuş. Biz de diyoruz ki işi ehline verme konusunda İcra ve İflas Anabilim Dalı Başkanı olan, hukuk profesörü olan, adalet, liyakat ve işi ehline vermek konusunda Genel Başkanımız hukuk profesörü Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'ya bırakın ve işi ehline bırakın.
Peki bu noktada şunu sorayım. Merkez Parti'yi anlatıyorsunuz. Peki Merkez Parti'nin teşkilatlanması Erzurum'da ne durumda? Merkez Parti Erzurum'da neler yapıyor? Vatandaş, halk Merkez Parti'yi benimsedi mi tam olarak? Merkez Parti ne tür çözüm önerisi, ne tür çalışmalarla hazırlanıyor seçime?
Biz Merkez Parti olarak teşkilatlanmaya devam ediyoruz. İlçenin birçok ilçesinde teşkilatlarımız var ama bizim şöyle bir çalışmamız var. Yani ikna edilmiş kişilerle çalışmak istemiyoruz. Gönül vermiş kişilerle çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
Onun için gerçekten Genel Başkanımız Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'nın da Erzurumlu olması dolayısıyla Erzurum'da gerçekten ciddi bir avantajı var. Erzurumlardan ciddi bir desteği var. Birçok ilçemizde teşkilatlarımız hazır. En yakın zamanda il kongremizi de tamamlayacağız. Yani dediğim gibi biz ikna edilmişlerle çalışmak istemiyoruz.
Evet.
Biz gönül veren kişilerle çalışmak istiyoruz. Merkez Parti'de gerçekten ciddi bir çalışma var. Sadece Erzurum'da değil, Türkiye'nin tüm illerinde gerek eski siyasetçilerle, gerek hukuk profesörleriyle, bürokratlarla gerçekten Merkez Parti'ye iyi bir akım, iyi bir teşkilatlanma konusunda ciddi bir çalışmamız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki dönemde Merkez Parti Genel Başkanımızın liderliğinde Bilge Başkanımızın önderliğinde inşallah milletin güvenini alıp işi ehline verme noktasında tüm çabayla çalışmamızı devam ettireceğiz.
İnşallah. Genel olarak şunu da öğrenmek istiyorum sizden. Merkez Parti'de yer alıyorsunuz. Genel olarak Türkiye siyasetine baktığımız zaman aslında siz de bir nebze de olsa bahsettiniz. Siyasetin ayaklar altına alındığını, aslında mevcut siyasetin iyi bir noktada olmadığını değerlendirmelerinde bulundunuz. Peki baktığımız zaman Cumhur İttifakı, Millet İttifakı dedik. Cumhur kim, millet kim dedik. Aslında ayrıştırıcılık, bölüştürücülük bu noktada başlıyor dedik. Peki sizce yani zamanında meclis kürsülerinden birbirlerine ağır hakaretlerde bulunan, birbirlerine karşı sürekli bir polemikte bulunan Sayın Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli nasıl olduğu da Cumhur İttifakı çatısı altında bu kadar birbirlerine kenetlendiler? Bunun arkasında nasıl bir oyun var, nasıl bir perde var? Bunları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biraz önce şundan bahsetmiştim. Menfaat doğrultusunda siyaset eşittir menfaat demiştim. Ama Cumhur İttifakı ve ortakları, küçük ortakları menfaatleri karıştırdığı için, şahsi menfaat veya parti menfaati doğrultusunda hareket ettiği için daha dün ağza alınmayacak hakaretler birbirlerine yapan insanlar bugün birbirlerini savunacak duruma geldiyse milletin menfaati doğrultusunda değil, memleketin menfaati doğrultusunda değil, tamamen siyasi partilerin kırılma noktasında, kendi partilerinin kırılma noktasında bunlar biteceğini fark ettiler.
Evet.
Tek başına hiçbir şey yapamayacakları için mecbur kaldılar açıkçası.
Hı hı.
Mecbur kaldıkları için de bu duruma başvurdular ama bu sadece geçici bir süreç. Bu durum böyle devam etmez. Ne kadar birbirlerini savunsalar da bu millet her şeyi fark etti. Millet menfaati, memleket menfaati yerine şahsi ve parti menfaati doğrultusunda konuştuklarını bu millet anladığı için milletin tokatı hazırlanıyor diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey, sizinle ayrılan süremizin sonuna geliyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım. Merkez Parti adına, Erzurum ili adına sizi söz hakkını tekrar size vereyim.
Yani Erzurum'da gerçekten benim gözlemlediğim kadarıyla yaşadığım süreç noktasında dedim ya, kendim hem esnaf hem de çiftçi olduğum için bu süreci bizzat kendim yaşıyorum. Ama gerçekten tüm esnaflarımız çok mağdur durumda. Yani insanlar evinin kirasını ödeyemiyorlar.
Burada siyaset yapan aslında millet menfaatine, memleket menfaatine siyaset yapan bir kişi var. O da Erzurum Valimiz Sayın Okay Memiş'tir. Sayın Okay Memiş'in Erzurumlu sadece kimliğinde Erzurumlu yazmıyor. Tamamen bir dadaş gibi, bir Erzurumlu gibi Erzurumluların yanındadır, halkın yanındadır. Ama ne yazık ki hükümet tarafından öyle düşünülmediği için kısıtlamaları da sorunlar yaşıyoruz. Yani esnaflar evine ekmek götüremiyor. Çok mağdur durumdalar. İş yerlerini kapatmışlar. Yani özellikle iş yerleri sahipleri diyor ki en azından bize destek verilmesin, bize yardım verilmesin. Şu su sayaçlarında kıyas okuma bedelleri kaldırılsın bir. İkincisi, biz zaten kiramızı yıllık ödüyoruz. Ödemişiz, gitmişiz. Ancak bizim yanımızda duran, bizimle birlikte çalışan işçilerimiz var. Şu işçilere işsizlik ödeneği adı altında bir destek verilsin, bir mağduriyetler giderilsin. Bu konuda çok müzdaripler gerçekten. Esnaflar Erzurum'da yaşadığım kadarıyla esnaf kan ağlıyor açıkçası. Hükümet tarafından, devlet tarafından hiçbir şekilde hiçbir yardım yapılmıyor. Dedim ya, bu hükümetin en önemli görevi insanları borçlandırmak. Bakın daha önce Mart, Nisan, Mayıs aylarında kredi adı altında destek verdi bu millete. Ama öyle bir duruma geldik ki ödemelerini yapamıyorlar. İcraya gidecekler, iflas edecekler. Yani hatta elinden geldikleri kadar bence bu hükümetin şunu da yapabilirler. Yapsalar da şaşırmam. 18 yaşındaki küçüklere bile kredi verelim, borçlandıralım. Hatta yetmiyor, beşikteki bebeği bile borçlandıralım. Gerçekten devletin borcu, bu ülkenin borcu beşikteki değil, gelecek olan nesillerin bile borcu duruyor.
Evet.
Ama iktidar partisi tarafından her nedense ekonomide pik yapmışız. Ciddi bir ekonomimiz mükemmeldir. Ekonomi Bakanı istifa ediyor. Bir basın açıklaması değil, bir yazılı basın açıklamasıyla değil, sosyal medyayla, hani derler ya, beterin beteri vardır, kötünün de kötüsü vardır. Instagram'da istifası beni şaşırmadı. TikTok'ta da istifa edebilirdi. Yine en azından Instagram'da istifa etti. Gerçekten ülkemiz zor durumda. Bu memleket çok zor durumda. Bunu milletimiz fark etti.
Ciddi bir aşamada zorluk çekiyoruz. Ben inanıyorum ki 2023'ten önce seçime gitmek zorunda kalacaklar. Bu iş böyle yürümüyor.
Evet.
Rabbim inşallah bizlere kolaylık versin. Biz dahil olmak üzere hatta iktidar partisine de Rabbim gafuru gafletten ikaz eylesin diyorum. Onları da ikaz eylesin diyorum. Yani gidişatları gerçekten gidişat değil. Adl ile devlet yükselir, zulm ile yıkılır. Gerçekten çok zor bir durumdayız. Maalesef Allah yardımcımız olsun diyorum.
İnşallah. Ahmet Bey, ben kırmayıp programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bizleri davet ettiğiniz için. Basına gerçekten ben çok önem veriyorum. Basını şöyle görüyorum. Tabii tarafsız basına, yandaş basınlardan bahsetmiyorum.
Evet.
Tarafsız basın milletin ve memleketin gönül aynasıdır. Sizlerin de bir tarafsız olarak bir mücadele verdiğiniz için bu memleket uğruna, bu millet uğruna, bu gidişat uğruna tarafsız olduğunuz için sizlere de Kürsü TV çalışanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kürsü TV'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarımızda görüşmek dileğiyle.